Aslında evet, bu bir organize çete ama maalesef bu kapsamdan çıkardılar. Zaten en baştan beri de hep bunu yapmaya çalışıyorlardı ve biz bunun için hani her defasında, her duruşmada avukatlarım Eren Keskin, Evrim İnan, diğer gönüllü avukatlar Muğla Barosu'nun artı başka gönüllü avukatların yani Milas'tan gelenlere rağmen biz organize çete kapsamını dile getirdikçe nedense bir türlü bunu biz bu kapsama sokamadık. Katalog suç kapsamında görünüyor. Diğerleriyle birlikte yani Ali Lofçalı, Pınar Gündüz, Ayşe Gündüz, Mutlu Erbey ama sadece Mutlu Erbey'e ceza verildi ve hürriyet alıkoymadan da 2 yıl. Ve 17 yıl benim için yeterli bir ceza tabii ki değil. Zaten adamın bana karşı işlediği suç bir kere. Hani cinsel saldırı 13 yıl değil. Bunun bentleri vardır. Hani sonuçta bana darp etti, öldürmeye teşebbüs etti, hakaret var, tehdit var. Hani işin boyutuna baktığın zaman 17 yıl az bir ceza şantajla birlikte. Duruşma her zamanki yine kötüydü. Benim için şöyle kötüydü. Yani sanık Mutlu Erbey'in avukatı yine bir belden aşağıya bir saldırı sistemiyle savunma yaptı.
Nedir bu, açıklar mısın?
Hani şöyle, benim kadınlığıma yönelik işte ne malum şeklinde, işte eski sevgilimi getirerek onun benim hakkımda yalan ifade vermesini sağladılar. Bu davayla, olayla hiçbir alakası yok ki ben hakimlere şu anlamda, yargıyı yapan hakimlere şu anlamda biraz kızgınım. Bizim bu Mutlu Erbey tarafından mağdur edilen kızı hiçbir şekilde dinlemek istemezlerken eski sevgilimi gayet güzel dinlediler. Onun bana attığı iftiraları kayıtlara geçtiler. Mutlu Erbey'in avukatı bu davanın başından beri Mutlu Erbey'i savunacağına hep bana saldırdı. Yani cinsiyetçi bir yargılama yaptı. Savunma dokunulmazlığı denen bir kavram vardır. Onu ciddi anlamda ihlal etti. Her defasında beni yeniden doktor kontrolüne, kadın doğum doktor kontrolüne göndermeye çalıştı. Olayın üzerinden 1,5 yıl, 2 yıl geçmesine rağmen bu kabul edilebilir bir şey değil. Gönüllülük rızasını kondurmaya çalıştılar. Ama ben hani mahkemede şöyle bir şey dile getirdim. Ben bir hayat kadını bile olsaydım şayet, oraya onun için gitmiş bile olsaydım bu adamın bana karşı bu kadar suç işleme hakkını vermez. Benim bu duruşmada bütün bayan mağdurlara da söylediğim gibi her duruşma boyunca da onlara da aynısını söyleyeceğim. Saldırılar oluyor. Genelde kadına yönelik saldırı, onun kimliğine, cinsel kimliğine, kadın kimliğine saldırı oluyor. Çünkü başka türlü savunma yapamıyorlar. Yani bu sonuçta biz kadınız ya, sanki ahlak olgusu ve namus olgusu sadece bizim üzerimizden yürüyen bir olguymuş gibi. Karşı tarafı aklamaya çalışarak o bir erkek. Yani o bir erkek şeyiyle ben bir kadınım ya zaten suçluyum. Hani onlara göre ben bir sıfır yeniyim zaten çünkü kadınım. Ahlak benim sorunummuş gibi, namus benim sorunummuş gibi. Bu benim kimliğime yapıştırılmış bir Olgu gibi hep bana yönelik saldırı oldu. İşte hep benim karşı tarafın avukatının hep benim yani ahlakıma ve namusuma yönelik yapmış olduğu saldırı, bütün doktor raporlarına rağmen bir uzman hekim gibi, bir uzman doktor gibi konuşması da ayrıca yaralayıcıydı. İşte benim boğazımla ilgili doktorun verdiği rapor var. Sıkmadan kaynaklanan ödem, içeride oluşan iltihaptan bahsederken bile bunların hepsinin basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecek ölçüde diyor. Tabii ki onlara göre ölmemiz gerekiyor. Bacağımız kopacak ya kolumuz kopacak. Zaten bu ülkede, bu sistemde kadın öldüğü zaman ancak sesini duyuruyor. O zaman bile çoğu kadın, hatta sesini duyuramayan çok kadın var. Ölüp yitip giden de canlar var. Ben yargı sisteminde küçüklüğümden beri bu olaylara çok duyarlıydım ama kendi davamda çok acı verici şeylerle karşılaştım. Hatta duruşma salonunu terk ettiğim zamanları da biliyorum. Kaldıramıyordu çünkü bünyem. Namus eşittir kadın, ahlak eşittir kadın. Hani her şey kadın, kadın, kadınsın sen korumalıydın, kadınsın sen yapmayacaktın, kadındın sen gitmeyecektin. Hani neredeyse ellerinden gelseler bir idam yasası, cezası çıksa ilk bizi asacaklar gibi geliyor. Hani erkek yasası diyorum ben bu yasaya. Hani bizden somut deliller istiyorlar. Şimdi şöyle düşün, o an saldırıya kaldığınızda bir somut delil elde etme şansınız olmuyor. Mesela olay gecesi benim telefonlarım alındı. Ben nasıl somut delil elde edebilirim? Çok ağır oluyor. Hani ben buradan kadın arkadaşlara şey söylemek istiyorum. Hani böyle bir olaya maruz kaldıklarında saldırılara hazır olsunlar. Bir kere kadın oldukları için yargılanacaklar. Mesela şöyle düşün. Benim duruşmada acaba makyaj yapıp yapmadığıma kadar karşı tarafın avukatı diğer sanıklara diyor ki makyaj yapmış mıydı? Gözünde kalem var mıydı? Ruj var mıydı? Yani düşünebiliyor musunuz? Yani ben buraya kadar yargılandım. Hani bakımlı bir kadın olmak da suç bu ülkede. Biliyorsun ben defalarca kolluk güçleri hakkında şikayette bulundum. Astsubaylardan, uzman çavuşlardan tehdit aldım. Ailem beni gece bir yere gönderiyordu Bodrum ilçesine. Sabah kapıma jandarmanın gelmesi de bir tesadüf değil yani. Bana şöyle bir mesaj veriyorlardı. Bak biz seni takipteyiz diye. Tabii ki ortada bir çete var ve biz bu çete olgusunu, yani bu çetenin, bunların bu çete olgusuna bu davaya çıkarmalarına izin vermeyeceğiz. Zaten mevcutta bir dosyamız var. Fuhuşa yardım, yataklık, yer temini, fuhuşa aracılık etme gibi. Ama yeni bir suç duyurusu daha hazırlıyoruz. Daha etkili ve kapsamını daha da büyüterek. Şimdi Mutlu Erbey'in bu çetenin tetikçisi diyorum ben kendisine. Yani bunun görevi kadın bulmak ya da evde hedef gösterilen kadınlara tuzak kurarak onlar üzerinden yüzde alıyor, prim alıyor. Şimdi
O zaman daha büyük bir çeteden bahsediyoruz
çok daha büyük. Tabii şöyle, bunun bir kolu da Bodrum'da.
Hani daha önce de Güllük, Bodrum, Selimiye, hani çok daha büyük, aslında çok daha büyük bir çete var işin içinde. Bunlar ciddi anlamda korunuyorlar. Bunu hep de söylüyorum. Mutlu Er gibi bir 27 tane sabıkası olan bir insanın, iki tecavüz dosyası olan biri 18 yaş altı bir kız, artı 3 kadına şiddet, 17 yaş sabıkası olan bir adamın sadece bir kere 10 gün hapse girmiş olması, o da devlet kurumunda görevli bir memurun kızını taciz etmesinden dolayı 10 günlük bir ceza almış, 10 gün sonra da çıkmış. Hiçbir ceza almadan bu adamın bugüne kadar gelmiş olması, diğer şahısların da, sanıkların da hiçbir ceza almamış olması, Ali Lofçalı gibi uyuşturucudan, tacizden 52 tane sabıka kaydı olan bir insanın tarihi eser kaçakçılığına kadar hiç hapis yatmamış olması tabii ki düşündürüyor. Yani bunların çok güçlü korunduğunu düşündürüyor. Tabii ki ben her zaman diyorum bunlara savcılar, hakimler, jandarma, astsubaylar, emniyette polisler de bunlara yardım ediyor. Hatta ben daha üstten insanların da bu işin içinde koruculuk yaptığına kadar iddialarda bulunuyorum. Zaten bunları da somutlaştırdım kendi adıma. Bununla ilgili de tekrar yeni hareketler başlatmayı düşünüyorum. Bunlar Milas'ta milletvekillerinden daha fazla dokunulmazlığa sahipler. Mesela şöyle düşünün, Cevahir Kılıçaslan uyuşturucudan gözaltına alınıyor.
Bu da çetenin üyesi değil mi?
Tabii ki uyuşturucudan sivil polisler tarafından iş yerine baskın yapılıyor, gözaltına alınıyor ama Cevahir Aslan bu suçtan hiç ceza almıyor. Sadece emniyeti temizletiyorlar. Temizlik işlerini veriyorlar. Milas emniyetini temizliyor. Enteresan yani. Kolluk güçleri eğitimlerinin yeterli olduğunu düşünmüyorum kadına yaklaşım. Ve ben İstanbul Sözleşmesi'nin hani kadın ve çocuk, erkek çocuklarını etkin bir şekilde kadınlara korumaya yönelik aktif bir hale getirmek istediklerinden dolayı İstanbul Sözleşmesi bütün hükümlerine baktığınız zaman hakimin mesela bir hakimin davada avukatı Eren Keskin'e İstanbul Sözleşmesi'nden bahsedemezsiniz. O yürürlükten kalktı dediği zaman bile tavrı anlayabiliyorsunuz. Hani adalet sisteminin içinde ciddi çelişkiler var. Yani Türkiye'deki adalet sistemine ve yargı sistemine hiçbir şekilde güvenmiyorum. Hani toplumda erkeğin şöyle bir yargısı vardır da aman oğlum erkeğin elinin kiri yıka geçer. Ya da şöyle bir söz vardır, ben okumuştum. Kızım ört bacaklarını, hadi oğlum amcalara göster pipini diyen bir toplumda kadın ne kadar değer görebiliyorsa inanın yargı önünde de o kadar değer görüyor. Şöyle önemli bir şey var. İkinci bir suç duyurumuz ve ikinci dosyama çalışıyoruz şimdi biz. Bu fuhuşa yardım yataklık. 2021'in Şubat ayında açılan bir dosya bu. Açtırmaya başardığımız ama tabii yeni bir suç duyurusu daha geniş kapsamda ve daha çok suçu ekleyerek yapacağımız yeni bir dosya daha var. Ona da hazırlanıyoruz.
Kimler var içinde?
Onda hakkımda tanıklık yapan şahıs var. Yani eski Birlikte olduğum eski erkek arkadaşım, ailemin de bildiği, ailelerin tanıştığı o var. Yani yalancı tanıklıktan yargılanacak. Yani gelip de öyle bir konuda yalancı tanıklık yapmasından. İsmini zikretmeyeceğimiz bir partiden birkaç kişinin ismini daha bu dosyada göreceğiz. Yani koruyucu melek diyoruz biz onlara. Kadınlar şöyle güç olabilir. Kadınlar önce kadın örgütlerine ulaşsınlar. Gerekirse partilere ulaşsınlar. Biz bu feodal yapıda devletin suçları örtbas ettiği bir dönemde, ön kapıdan tutuklayıp arka kapıdan serbest bıraktığı bir dönemde kadınlar birlikte olmak zorunda.